Arkadaşlar devam ediyoruz. Madeni 3 para atılıyor. İkisinin tura, birinin yazı gelme olasılığını bulunuz. Madeni 3 para atılıyorsa bir kere bunun özellikle evrensel kümesini bulmamız lazım. 2'nin küpünden 8 elemanlı olacaktır. İkisinin tura, birinin yazı gelme olasılığı. Tura, tura, yazı. Şimdi bu sıralı bir üçlü olduğu için elemanların her yer değiştirmesi bize farklı durumlar getirir. Biz burada tek tek saymaktansa kısa yol olarak şöyle yapalım. Bunlar yan yana dizileceği için 3 faktöriyel şeklinde dizilir. 2 eleman tura olduğu için birbirinin aynısıdır. Böyle 2 faktöriyel deriz. Tekrarlı permütasyon mantığında. Cevabımız 3 gelecektir. Bu da istenen durumun eleman sayısıdır. O zaman olasılık da nedir arkadaşlar? 3 bölü 8 olmalıdır. Şimdi devam edelim. En az birinin yazı gelme olasılığı. Şimdi bir tane yazı gelebilir arkadaşlar. İki tane yazı gelebilir. Üçü de yazı gelebilir. Bunların hepsini tek tek bulmaktansa biz şöyle yapalım. Bir olayın gerçekleşme olasılığıyla gerçekleşmeme olasılığının toplamı 1'di. O zaman bu olayın olma olasılığı eşittir 1 eksi olmama olasılığıdır. Bir olayın olmama olasılığı nedir arkadaşlar? En az biri yazı gelsin diyor. Bu sefer nedir? Hiç yazı gelmesin. O zaman A üssün, yani A'nın tümleyeni dediğimiz şey tura tura turadan oluşacaktır. Ve bunun eleman sayısı da nedir arkadaşlar? 1'dir. İstediğiniz kadar yer değiştirin. Yine hep aynı elemanı elde edeceksiniz. O zaman 1 eksi eleman sayımız 1. Tüm durum 8. Doğru cevabımız 7 bölü 8 şeklinde olacaktır. En çok birinin tura gelme olasılığı. Bir kez tura, iki kez yazı gelebilir veya hepsi yazı gelebilir. Az önce şurada nasıl bulmuştuk? 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel demiştik. 3 durum buradan gelecektir. Buradan bir durum gelecektir. Toplam eleman sayısı, buna A olayı dediğimizde 4 durum söz konusudur arkadaşlar. 4 bölü 8'den bu olayın gerçekleşme olasılığı da nedir? 1 bölü 2 olmalıdır. Evet, şimdiki sorumuz. <clears throat> Bir kutuda 4 mavi, 5 siyah ve 6 kırmızı kalem vardır. Şöyle yapalım. 5 siyah, 6 da kırmızı kalem vardır.
Ne diyor arkadaşlar? Kutudan rastgele 3 tane kalem seçiliyor. İşte bu bizim evrensel kümemizi verecektir. Kutudan rastgele 3 tane top seçilmesi 15'in üçlü kombinasyonu olacaktır. Her üçünün de kırmızı olma olasılığı kaçtır? Buna P kırmızı diyelim. Eşittir. Kırmızılar 6 taneydi. 6'nın üçlü kombinasyonu bölü 15'in üçlü kombinasyonu şeklinde bulacağız sonucu. Üçler alttaki üçlü kombinasyonlar birbirini götürecektir. O zaman bu 6, 5, 4 bölü 15, 14, 13 şeklinde açabiliriz. Şu 5'ler sadeleşsin. Burada 3 kalsın arkadaşlar. Şu sadeleşsin. Burada 2 kalsın. Şu sadeleşsin. Burada 7 kalsın. Cevabımız 4 bölü 91 olacaktır. Birinin mavi, ikisinin kırmızı olma olasılığı kaçtır? Maviler 4 taneydi. 4'ün birlisi çarpı kırmızılar 6 taneydi. 6'nın ikilisi bölü 15'in üçlüsü. Benzer şekilde bilinlik kombinasyon işlemleriyle bu işlemin sonucu bulunabilir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Her üçünün de farklı renkte olma olasılığı kaçtır? Yani bir mavi, bir kırmızı, bir tane siyah olsun diyor. 4 mavi, 5 siyah, 6 kırmızı vardı. 4 mavi, 5 siyah ve 6 kırmızıydı arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. 4'ün birlisi çarpı 5'in birlisi çarpı 6'nın birlisi istenen durum. Tüm durum 15'in üçlü kombinasyonu şeklindedir. Her üçünün de aynı renkte olma olasılığı. Burada ne olacak arkadaşlar? Hepsi mavi olabilir veya hepsi siyah olabilir veya hepsi kırmızı olabilir. Bölü 15'in üçlüsü şeklinde bu işlemin sonucunu bulabiliriz. Evet arkadaşlar, devam edelim. 1'den 3'e kadar numaralandırılmış 3 sarı ve 3 kırmızı top yan yana diziliyor. Aynı numaralı topların yan yana gelme olasılığı kaçtır? Yani bizden şunu istiyor arkadaşlar. Sarı 1, kırmızı 1, sarı 2, kırmızı 2, sarı 3, kırmızı 3. Bu şekilde bunların yan yana gelmelerini istiyor. Şöyle bir eleman, şöyle iki eleman, şöyle 3 eleman var. Şimdi biz istenen durumun eleman sayısını bulalım. Toplamda 3 topu birbirine 3 topmuş gibi düşünürsek 3 faktöriyel şeklinde olacaktır. Bu sarılar ve kırmızılar kendi aralarında yer değiştirecektir. 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel.
Evrensel kümenin eleman sayısı 6 tane top hiçbir şart gözetmeksizin dizildiğinde 6 faktöriyel. Bu toplar numaraları farklı olduğu için özdeş değillerdir. Bunları birbirine oranlarsak arkadaşlar bu işin olasılığını hesaplamış olacağız. Eşittir 6, 5, 4, 3 faktöriyel. 3 faktöriyel çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Şimdi 3 faktöriyeller birbirini götürecektir. 2 kere 2 4. 2'ye böldüm 1. 2'ye böldüm 3. Doğru cevabımız 1 bölü 15 olmalıdır. Cevap A seçeneği. Şimdi devam ediyoruz. 7 pozitif ve 8 negatif sayı arasından rastgele 3 tane sayı seçiliyor. Seçilen sayıların çarpımlarının pozitif olma olasılığı kaçtır? Çarpımlarının pozitif olabilmesi için ya hepsini artı artı seçeceğim veya bir tane artı iki tane eksi seçmem gerekecek. Başka türlü çarpımlarını negatif yapamam arkadaşlar. O zaman şöyle yapıyoruz. 7'nin üçlü kombinasyonu. Şurada yapalım. 7'nin üçlü kombinasyonu çarp artı 7'nin birlisi çarpı 8'in ikilisi bölü toplamda 15 topum vardı. 15'in üçlüsü şeklinde yazmam gerekiyor. Burayı düzenleyelim arkadaşlar. Burası 7, 6, 5 bölü 3, 2, 1 artı 7'nin birlisi 7. 8'in ikilisi 8 çarpı 7 bölü 2 çarpı 1 şeklinde olmalıdır. Bölü 15'in üslüsü 15, 14, 13 bölü 3, 2, 1 şeklindedir. Şimdi şurada 3 kere 2 6. Şurayı sadeleştirdik. Burası 4 oldu. Bakın burayı bir 7 parantezine alayım ben. Buradan 5 gelecektir. Şuradan 28 gelecektir. Bölü. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 5, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm. Burası da 7. Burası da 5 çarpı 7 çarpı 13 olacaktır. Bakın 7'ler birbirini götürdü. Burası 33 bölü 65 olmalıdır. Doğru cevap E seçeneğidir. Devam ediyoruz. Hileli bir zarda üst yüze gelen sayının gelme olasılığı bu sayı ile orantılıdır. Hileli bir zarda üst yüze gelen sayının gelme olasılığı bu sayıyla orantılıdır. Yani bu zarın hilesi bu. Normalde zar eş olumlu örnek uzaydır. Zarda 1 gelme olasılığıyla 6 gelme olasılığı birbirine eşittir. Ama burada 6 gelme olasılığı 1 gelme olasılığının 6 katı oluyor. Örneğin 2 gelme olasılığı 2 ile orantılı. O zaman 3 gelme olasılığı 3 ile orantılıdır. Buna göre bu zar atıldığında üst yüze bir tek sayı gelme olasılığı kaçtır?
Şöyle diyelim. Bir gelme olasılığı x olsun arkadaşlar. O zaman 2 gelme olasılığı 2x'tir. 3 gelme olasılığı 3x'tir. 4 gelme olasılığı 4x'tir. 5 gelme olasılığı 5x'tir. 6 gelme olasılığı 6x'tir. Burayı toplarsak 21x yapar. İşte bu 21x bütün olasılıkların toplamı olduğu için %100'e, yani olasılık değeri olarak 1'e eşittir. Her tarafı 21'e böldüğümüzde burada x eşittir 1 bölü 21 çıkacaktır. Tek sayı gelme olasılığı arkadaşlar. Tek değerlerimiz 1, 3 ve 5'tir. Olasılıkları topladığımızda x artı 3x artı 5x'ten 9x olacaktır. O da 9 çarpı 1 bölü 21 yapar. 3 ile böldük 3, 3 ile böldük burası 7. Doğru cevabımız 3 bölü 7 şeklinde olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, çıkmış soru. Bir küpün 8 köşesinden 6'sı beyaza, diğer ikisi de siyaha rastgele boyanıyor. Bu küpte iki ucu da siyaha boyalı olan bir ayrıt bulunma olasılığı kaçtır? Sorunun çözümü kısa ama birazcık değişik bir soru arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bir tane küp çizelim önce. İşte bu küpümüz. Küpün biz ayrıtlarını boyayalım şöyle. Rastgele arkadaşlar iki ucu da siyaha boyalı olan bir ayrıt elde etme olasılığı kaçtır? Ayrıt arkadaşlar elde edebilmem için iki nokta seçmem gerekiyor. Yani iki noktayı birleştirmem gerekiyor. Rastgele bir nokta belirliyorum. Örneğin noktam neresi olsun? Atıyorum şu olsun. Şimdi geriye kaldı 7 nokta. Bu 7 noktadan bu tüm durumumuz oluyor. 7 noktadan hangisini seçersem ayrıt oluyor. Atıyorum buraya da nereye boyadık? Siyaha boyadık diyelim. Ya bunu seçeceğim, ya bunu seçeceğim, ya da bunu seçeceğim. Başka bir olasılığım söz konusu değil. Çünkü ayrıt oluşturmak istiyorsam ya bu ayrıt olur, ya bu ayrıt olur, ya da bu ayrıt olur. Başka birisi olması mümkün değil. Farklı bir yer seçelim. Mesela onu da şu renkle yapalım. Diyelim ki nereyi seçelim? Burayı seçelim arkadaşlar. Bakın. Ayrıt oluşturabilmem için bakın 1, 2, yine 3 tercihim var. Hangi noktayı seçerseniz seçin aynı sonuç gelecektir. O zaman doğru cevabımız 3 bölü 7 olacaktır. Cevap C seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, çıkmış sorumuza devam ediyoruz. Bir mağazadan belirli bir miktarın üzerine alışveriş yapan müşteriler 4 eş parçaya ayrılmış birinci çarkı 2 defa çevirmektedir. İşte burası birinci çarkımız. Bu iki çevirişte gelen iki sayının toplamı 6 ya da 6'dan büyükse 6 eş parçaya ayrılmış ikinci çarkı çevirerek çıkan hediyeyi almaktadırlar. İşte ikinci çarkımız da burası. Devamını okuyalım. Buna göre birinci çarkı çevirmeyi hak eden bir müşterinin çamaşır makinesi kazanma olasılığı kaçtır diyor. Bakalım arkadaşlar. Buradaki birinci çarkın olayında şu durum söz konusu. Burada sıralı ikililer gelecektir arkadaşlar. Tıpkı bunu 400'lü bir zar gibi düşünelim. Mesela attık diyelim. iki defa çevirdik. Ne gelebilir mesela? İşte 1 1 gelebilir. İşte 1 2 gelebilir. 1 3 gelebilir. 1 4 gelebilir. Bakın 1 için 4 durum söz konusu. 2 için 2 1 gelebilir. 2 2 gelebilir. İşte 2 3 gelebilir. 2 4 gelebilir. Bakın 2 için de aynı durum söz konusu. 4. O zaman 3 için de 4 durum. 4 için de 4 durum söz konusudur. Demek ki birinci çark için SE1 diyelim arkadaşlar biz ona. Neye eşittir? 16'ya eşit olduğunu söyleyebiliriz. İşte olayımız ne? 6 ya da 6'dan büyük gelme. Buna da A1 diyelim. 6 gelebilmesi için ne olması lazım? 2'den başlaması lazım. 2, 4 gelebilir. 3, 3 gelebilir. Başka? 6'dan büyük de gelebiliyordu arkadaşlar. 3, 4 gelebilir. 4, 2 gelebilir. 4, 3 gelebilir. 4, 4 gelebilir. Eleman sayımız 1, 2, 3, 4, 5, 6'dır arkadaşlar. Şimdi geldik ikinci duruma. SE2 diyorum ben oraya. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 bölme söz konusu. Çamaşır makinesinin olduğu dilim bir tane var. Mesela ütü dese ütünün geldiği iki durum vardı arkadaşlar. O zaman buraya da A2 diyelim. Bunun da eleman sayısı 1'dir. O zaman olasılıkları hesaplayalım. Birinci çarkı çevirdik. 6 bölü 16 olasılıkla ikinci çarkı çevirebilirim. İşim bitmediği için çarpı 1 bölü 6. Burada 6'lar birbirini götürecektir. Doğru cevabımız 1 bölü 16 olmalıdır. Doğru cevap gördüğünüz gibi D seçeneğidir.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine çıkmış soru. Deniz bir karenin köşe noktaları olan aşağıdaki 4 noktadan rastgele ikisini kırmızıya, diğer ikisini de maviye boyamış ve aynı renge boyadığı noktaları birleştiren doğru parçalarını çizmiştir. Bu doğru parçalarının kesişme olasılığı kaçtır? Öncelikle rastgele ikisini seçip kırmızıya, diğer ikisini de maviye boyayacak. O zaman öncelikle örnek uzayı bulalım. 4 noktanın ikisini seçtim, kırmızıya boyadım. Diğer ikisini seçtim, maviye boyadım. 4'ün ikilisi 4 çarpı 2, 3 bölü 2 çarpı 1. 2'nin ikilisi 1 yapar. Buradan sonucumuz 6 olacaktır. İstediği durumu elde etmek için şöyle yapacağız arkadaşlar. Kırmızı, kırmızı. Bakın birleştirdim. Böyle oldu. Diğerinde de mavi, mavi seçtim. Böyle oldu. Veya mavi, mavi, kırmızı, kırmızı. Bunları bir de ne yaptık? Böyle birleştirdik. Ne oldu bu doğrular? Bu doğrular kesişti. Bunun durumu da arkadaşlar gördüğünüz gibi kaç tanedir? 2 tanedir. Bu istenen durum. O zaman 2 bölü 6'dan cevabımız 1 bölü 3 olmalıdır. Doğru cevap A seçeneğidir. Yine çıkmış bir soruyla devam ediyoruz. Aşağıda gösterilen küp biçiminde hilesiz zar atılıyor. Zarın bir yüzünün zemine temas ettiği biliniyor. Buna göre zarın A ve B köşelerinden yalnız birinin zeminle temas etme olasılığı kaçtır diyor. Burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Zarın 6 yüzü olduğu için bu 6 yüzden herhangi birisi yerle temas edebileceğinden dolayı örnek uzayımızın eleman sayısı 6'dır. Bizim için istenen durum önemlidir. İstenen duruma A olayı diyelim ya da A demeyelim, buna başka bir şey diyelim. Çünkü orada A noktasıyla karıştırabilirsiniz. Ne diyelim? İ diyelim, istenen. İ durumu diyelim. Şimdi burada şu olması lazım. Yalnız biri temas etmeli. Yani hem A hem B aynı anda temas etmeyecek. Aynı zamanda ikisinin hiç temas etmeme durumunu da istemiyorum. O zaman ikisinin de aynı anda temas edebilmesi için bakın şu yüzü yere gelirse ikisi de aynı anda yere temas eder. Ya da bu şekilde gösterildiği gibi düşerse yere ikisi de temas etmez. Burayı istemiyoruz. Şimdi şu yüze düşerse arkadaşlar bakın burada yere sadece B değer. Arka yüzüne düşerse sadece A değer. Sol tarafına doğru yatarsa yine sadece A değer arkadaşlar. Öne doğru yatarsa yine sadece B duracaktır. Bu 6 yüzden ikisi olamaz arkadaşlar. Kaç tanesi olmak zorundadır? 4 tanesi olmak zorundadır. Bunun gerçekleşme olasılığı 4 bölü 6. O da ne olacaktır? 2 bölü 3 olacaktır.
Devam edelim arkadaşlar. Diyor ki Arda, Berk ve Can'ın oynadığı bir körebe oyununda ebe olan kişi diğerlerinden birini yakalamakta ve yakaladığı bu kişi yeni ebe olmaktadır. Sonra oyun yeni ebe için de benzer şekilde devam etmektedir. Bu üç kişinin diğerlerini yakalama olasılıkları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Soru buraya kadar hikaye. Şimdi bakalım. Arda ebe ise %60 olasılıkla Berk'i, %40 olasılıkla Can'ı yakalar. Berk ebe ise %80 olasılıkla Arda'yı, %20 olasılıkla Can'ı yakalar. Can ebe ise %40 olasılıkla Arda'yı, %60 olasılıkla Berk'i yakalar demiş. Şimdi sorunun kısmına gelelim. Bu oyunda, şuradan bile alsak yeterli. Bu oyunda ilk ebe Arda ise üçüncü ebenin tekrar Arda olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar, Arda Berk'i yakalayabilir. Berk tekrar ne yapar? Arda'yı yakalar. Veya Arda Can'ı yakalar. Can tekrar ne yapar? Arda'yı yakalar. Arda'nın Berk'i yakalama olasılığı birinci ebe, ikinci ebe, üçüncü ebe gördüğünüz gibi. Arda'nın Berk'i yakalama olasılığı neymiş arkadaşlar? %60. Yani 60 bölü 60 bölü 100 çarpı Berk'in tekrar Arda'yı yakalama olasılığı 80 bölü 100. Artı Arda'nın Can'ı yakalama olasılığı. Arda'nın Can'ı yakalama olasılığı 40 bölü 100 çarpı Can'ın Arda'yı yakalama olasılığı o da 40 bölü 100. Şimdi şıklar yüzdeli olduğu için şurada birer sıfır silelim. Bakın 6 kere 8 48 artı 4 kere 4 16 bölü 100 64 bölü 100 o da ne yapar? %64 yapar. Doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. Şimdi bir başka çıkmış sorumuza gelelim arkadaşlar. Sorumuz şu şekilde. Pelin'in hesap makinesi 3 tuşuna her basıldığında bunu 1 bölü 6 olasılıkla 3, 1 bölü 3 olasılıkla 4 ve 1 bölü 2 olasılıkla 6 olarak algılamaktadır. Pelin sadece 3 numaralı tuşu bozuk olan bu hesap makinesiyle 23 eksi 12 bölü 3 işlemini yapacaktır. Pelin'in bu işlemin sonucunu 22 bulma olasılığı kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi sonucun 22 çıkabilmesi için bir kere buradaki 3'ün arızalı basması gerekiyor. Çünkü 23'ten 1 çıkması gerekiyor normalde. Şimdi yanlışlıkla ne basabilir burası? Öncelikle 4 basabilir. 24'ten kaç çıkarsa 22 kalır? 2. O zaman 12'yi 3'e değil de 6'ya bölmesi gerekir.
Şimdi bunun olasılığını hesaplayalım. 3'e bastığında bunu 4 olarak algılamasını istiyorum. Olasılığım kaçmış? 1 bölü 3. Çarpı. Bu paydadaki 3'e bastığımda sonucu ne olarak algılamasını istiyormuşum? 6. O zaman bunun olasılığı kaçmış? 1 bölü 2. Burada cevabımız ne olacaktır? 1 bölü 6. Veya ilk bastığımda 4 değil de 6 olarak algılasın. 26'dan 4 çıkarsa 22 olur. O zaman 12'yi kaça bölmemiz lazım? 3'e bölmemiz lazım ki sonucumuz ne çıksın? 4 çıksın arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. 3 tuşuna bastığımızda sonucu ne olarak algılamasını istiyorum? 6. Olasılığım 1 bölü 2 çarpı 3 tuşuna bastığımda 3 olarak algılamasını istiyorum. Olasılığım nedir? 1 bölü 6. Bunu çarptığımda sonuç ne olacaktır? 1 bölü 12. Bu ikisini toplayacağız. 1 bölü 6 artı 1 bölü 12. Burayı 2 ile genişlettik arkadaşlar. Cevabımız 3 bölü 12. Yani 1 bölü 4 olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Çıkmış sorularla devam ediyoruz. Diyor ki çıkmış sorumuz burada. Bir elektronik tartı her ölçümde üzerine konulan ağırlığı %20 olasılıkla gerçek ağırlığından 1 kilogram fazla, %30 olasılıkla gerçek ağırlığından 1 kilogram az, %50 olasılıkla da doğru tartmaktadır. Gerçek ağırlıkları 80 ve 81 kilogram olan Ali ve Mehmet bu tartıda birer kez tartılacaktır. Buna göre Ali ve Mehmet'in ağırlıklarının birbirine eşit çıkma olasılığı yüzde kaçtır demiş arkadaşlar. Şöyle olabilir. Ali ve Mehmet, Ali 80 kilo. Şuraya yazalım. Ali 80 kilogram. Mehmet 81 kilogram. Ne yapabilir? Ali fazla tartabilir. Mehmet'i aynı doğru tartabilir. Ali'yi fazla tartabilir. Mehmet'i doğru tartabilir. O zaman kiloları eşit çıkar. %20 olasılıkla 1 kilogram fazla tartıyordu. 20 bölü 100 çarpı Mehmet'i doğru tartması gerekiyor. Doğru tartması için olasılığımız 50 bölü 100. Veya Ali'yi doğru 50 bölü 100 çarpı Mehmet'i nasıl tartması lazım arkadaşlar? Mehmet'i de eksik tartması gerekiyor. 30 bölü 100 olacaktır. Ne yapacağız? Burada yine az önceki Ardacan sorusundaki gibi sıfırların birer tanesini götürelim. 5 kere 2 10 artı 5 kere 3 15 bölü 100. 25 bölü 100 cevabımız %25 olacaktır. Cevap D seçeneğidir arkadaşlar.